Neyse et var herhalde.
Bu saç kavurması yaparız.
Mangal yapacaksın. Pişlik yaparsınız.
Dur lan.
Düşer ya.
Büyük büyük pişlik.
Değil mi hocam?
Ha.
Onu tikten nişan alak.
Dur lan.
Alo.
Şey attım ya.
Ondan nişan alak mı?
Neydi vallahi ne
Ne iyi olur. <laughs>
İyi fena değil.
Ha aşkın da atmış.
Ne?
Sen de mi attın aşkın?
Ya dedim şu an yukarı gideyim otur ben de gideyim bir yere dolanayım geleyim.
Korkuyorum diyor.
Ben de üstüne işte. Burada da bir şey olmuş kolay açtık ya. O da atmışlar. Verdiği de olmuş.
Ne desek? Ama tamam yukarı mı? Ben güzel de duman oldu.
Abi duman
Bu tarafa değil ki.
Çek, çek, çek. Ulan yanarsın.
Bir şey çıkartın diye iyi
Dur az biraz.
Ya biri bir şey diyer, biri de orada yalan söylüyor, biri ne diyor. O da olmaz ya. Arada çıktı. Ben ne zaman gelsin ben onu aldım.
Rama abi bizi mi çekiyor?
Ha.
Tamam abi, YouTube'a selamlar olsun buradan.
Abi fazla gelmedi mi?
Serpil çubuğu var.
Uçağa mı aldın?
Ara sıra şu Gornes TV'de şu YouTube izler de.
Sana gelin seni de
Şeyin üstünde otur. Bak
Ha?
çeksin.
hastalanırsın.
Seni de çeksin diye.
Köyümüze hizmet yapıyoruz arkadaşlar.
Ya dur bardak mardak var mı lan?
Ha anlatın hadi. Ne anlatıyorsunuz?
Yapmak yiyak biraz
Ama
Sofi bak
acıktım ya.
patates şeyi var, nişanı var ya.
konuş sen. Sofi.
Tamam abi ne diyorum? Ne diyorsun?
Vallahi çok güzel sisteminiz var.
Sistemimiz güzeldir evet. Bu
Ha.
Salak sen o ekmekleri niye almadın la?
yaylaklar Artin çayırları bizim köyümüze aittir. Buradan su çekmişiz aşağıdaki meralarımıza.
Ha. Birlik beraberlik çalışmanız çok güzel.
Beraberlik çalışma şurası Kezelti taşı. Şu arada buz hane var.
Yani her nereye gitseniz yani kebapsız da kalmıyorsunuz yani ha.
Kalmıyoruz evet. Allah'a şükürler olsun.
Ha valla sen ekmekleri niye almadın Sofi?
Ben hiç durmaz öyle. YouTube kanalı var bunun da.
Oğlum sen salak mısın?
Ya ara sıra izle ne orada?
Normal medyası mı?
Yok. Gornes TV.
Şey yiyecek şey yok mu?
Domates.
Getir hele domatesi.
160 tane 170 tane video var orada köy videosu.
Tamam abi yeter az dönder o taraflarda Çekmezler.
Ya ben sizi çekeceğim.
Biraz da kendini çek. Ama aşkını çek Rahmi abi.
Tamam abi sen az ileri git ya da böyle
Aşkını çek.
Ha bu
git.
Aşkın bir bak bakayım.
foteli. El salla.
Yüzü nerede görünecek?
Getir aşkım.
Görünüyor görünüyor.
İçelim, çayımızı içelim.
Domatesi getirsene.
Gel Duran dayı gel.
Ha şimdi çay içeceğiz.
He.
Şimdi bir çay molası veriyoruz.
Kahvaltı yok mu bir şey?
Lak lak lak. Leylek gibi yeni lak lak.
Ne?
Oturamam ben.
Ha burada yiyecek bir şey yok.
Narman Güvenlik Köyü, Namı Diğer Gornes Büyükdüz'den selamlar olsun. Çay molası.
Sigara sabahtan sonra biraz anlat.